Gelmesinler. Yok vermiyor. Geberin. Yalçın kaldır. Yalçın kaldır.
Tamam tamam, kadın biri kendine gelsin, bırak kendine gelsin.
Alak. Alak kurban olayım. Alak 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 alak. Alın.
Tamam.
İstemiyor yok. Sizden yalvarıyorum.
Evet, arbedeler devam ediyor. Yazık bu insanlara, yazık. Bu arazilere bak. Ya bu insanlar haklı olmasa bu mücadeleyi verir mi Allah aşkına ya?
Yaramazsın o kepçeler başınıza devrilsin. O kepçeler başınıza devrilsin inşallah, Allah'tan dilerim ki ya Rabbim.
Evet. Bayılan kişilere karşı ambulans ekipleri olay yerinde müdahale etmek istiyor ama hastaneye götürme yetkileri yokmuş.
Hastaneye kim kabul ediyor?
Çünkü Taşova Hastanesi'ne gittiği zaman Taşovalı bu olayları duyacak, görecekmiş. Yazıklar olsun.
Çekin, bugün yaptı. Çekin. Bunu yapan bayan yaptı. Bugün şurayı polis bunu bayan polis ya utanın. Sürüyorlar yolda sürüyorlar. Yerde sürüklüyor beni. Vuruyorlar bizi. Vallahi de billahi. Gülme şimdi. Gülme karşımızda. Çatlayan ben burada. Başımızdan gidin. Gitsin ya.
Keşif için uzman ekiple beraber durum değerlendirmesi yapılacak. Konuyla ilgili yine biz size bilgi vermeye, Taşovanet olarak bilgi vermeye devam edeceğiz. Taşovanet'in değerli izleyicileri.
Başka bir derdimiz yok. Yani bamyalar kazındı, mısırlar kazındı, yoncalar kazındı. Bu şey değil yani, yazık. Vallahi yazık.
Vallahi biz yerlerimizi
Toprağımıza dokunmasınlar, toprağımızı almasınlar.
Almasınlar toprağımızı. Biz buralarda geçiniyoruz. Çağımız, çoluğumuz geliyor her yerlerde, buralarda geziyor, dolaşıyor. Kimseler almasın bizim toprağımızı. Malımız, mülkümüz burada bizim, her şeyimiz.
Başka yerimiz yok. Biz buradan alıyoruz.
Buradan alıyoruz.
İnşallah.